Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz enfes pizzayı kızım sizlerle paylaşacak. Mutfağı kızıma bırakıyorum. Ve hep birlikte tarifin yapılışını izlemeye geçelim.
Evet arkadaşlar, öncelikle malzemeleri göstermekle başlamak istiyorum. Burada bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Yarım tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağımız var. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben ayçiçek yağını tercih ediyorum. Burada bir paket kuru mayamız var. Kuru mayamızın ölçüsü yaklaşık iki tatlı kaşığı kadar. iki yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var ve bir su bardağı kadar da sütümüz var. Şimdi malzemelerimi karıştırma kabıma alacağım. Öncelikle bir su bardağı sütü ekliyorum. Sütümüz ılık olursa maya daha iyi tutacaktır. Burada ölçülerini verdiğim iki tatlı kaşığı mayam var. Onu ekliyorum. bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Bu üç malzemeyi şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Evet, karıştırdıktan sonra kıvamımız bu şekilde oldu. Maya ile şeker birbirine homojen şekilde iyice karıştı. E, sütünüz ne kadar ılık olursa maya o kadar iyi tutar kendini ve maya şekeri fazlasıyla sever. O yüzden tuzu şu an eklemiyorum. Ardından iki yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Onu ekliyorum. Ve sıvı yağımı karıştırma kabımın içine aktarıyorum. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullandım ben. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bu malzemeleri de homojen olacak şekilde iyice karıştırıyorum. Birbirine tamamen karışması lazım. Ardından yarım tatlı kaşığı kadar tuzu ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bunları da iyice karıştırıyorum. Sonrasında azar azar unumu ekleyeceğim. Ardından yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Ununuzun kalitesine göre miktarı farklılık gösterebilir. Ben bu tarif için yaklaşık iki buçuk üç su bardağı un kullandım. Unumu yavaş yavaş ekliyorum. Tarifi birdenbire una boğmamak için. Yoğurma kabımın içinde bir miktar karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, şimdi kıvamını tutturduktan sonra spatulamı içinden çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Biraz hamur kendini toparladıktan sonra hamuru buradan alacağım tezgahıma ve içine tereyağı koyarak yoğurmaya devam edeceğim.
Kapta toparladığım hamurumu tezgahıma aldım. Altına biraz un serptim. İçerisine bir yemek kaşığı kadar margarin ekledim ve tezgahımda bir süre yoğuruyorum. Hiçbir şekilde unum, e, hamurum cıvık oldu demeyin. Tereyağıyla bir süre yoğurduktan sonra toparlayacaktır kendini. Yağla iyice karışana kadar yoğuracağım. Hamurum tezgahıma yapışmasın diyorsanız azar azar un serpiştirebilirsiniz altına. Bu yapışmasını engelleyecektir. Yaklaşık iki üç dakika boyunca bu şekilde yoğuruyorsunuz. Yağ tamamen hamura karışmış olacak. Evet, ben hamurumu iki üç dakika kadar yoğurdum. Kıvamı bu şekilde olacak. Kulak memesi yumuşaklığında. Fazla un ilavesi yapmayın. Çünkü yumuşak pofuduk bir tarif uyguluyoruz şu an. Şimdi bu hamurumu yoğurma kabının içine tekrardan alıp yaklaşık yarım saat bir saat kadar mayalanmasını sağlayacağım. Hamurumu yoğurdum. Tekrardan yoğurma kabımın içerisine aldım. Şimdi bunu yarım saatle kırk beş dakika arasında mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurumu yarım saat kadar mayalandırdım. İlk mayasını aldıktan sonra açacağım. Hamurumu yavaş yavaş açıyorum. İsterseniz oklava ya da merdane tarzı bir şey de kullanabilirsiniz. Ben elimle açmayı tercih ediyorum. Elimle biraz açtıktan sonra oklavayla düzelsin diye açıyorum. Yaklaşık bir parmak kalınlığında olacak ve yağlı kağıdı hemen hemen kaplayacak. Etrafını elimle düzeltiyorum yuvarlak bir görünüm alsın diye. Bir parmak kalınlığında bu şekilde yumuşak bir hamur elde ettim. Ardından hamurumun tam ortasına gelecek şekilde bir tabak kapatıyorum. Bastırmanıza gerek yok, bu şekilde etrafını ince ince keseceksiniz.
Evet, bu şekilde kestim. Şimdi yavaşça tabağımın üzerinden kaldırıyorum. Ve ben köşelerine kaşar dizmek istiyorum. Üstünü o şekilde kapatacağım. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. Bu şekilde kaşarlarımı etrafına diziyorum. Ardından teker teker katlamaya başlıyorum hamurumu. Birer atlayarak kaşarların üstüne gelecek şekilde kapatmaya başlıyorum. İçindeki kaşar aroması çok güzel bir tat verecektir. Şimdi şeklini verdiğim hamurumu tepsime aldım. Üzerini kapatarak on beş dakika tepsi mayasına bırakacağım. Tepsi mayasına bırakmış olduğumuz hamur mayalandı. Şimdi üzerine istediğiniz gibi süs-, süsleyebilirsiniz. Ben, e, pizza tarzı süslemek istiyorum. En altına yumurta dökeceğim. E, burada bir yumurtanın tamamı, bir yumurtanın da sadece beyazı var. En altına döküyorum. Kalan bir yumurtanın, e, sarısını da üstüne sürmek için ayırdım. Sonra üzerine sucuklarımı ilave ediyorum. Şöyle küp küp doğradığım sucuklarım var. Üzerine ilave edeceğim şu şekilde. Sucuklar pişer mi pişmez mi korkusuna şüphesine düşmeyin. Pişecektir. İsterseniz bir yumurta da kullanabilirsiniz. Ben biraz yumurtası bol olsun istediğim için iki yumurta kullandım. İç malzemesini bol koyacağım. Ardından minik minik doğradığım biberlerimi serpiştiriyorum üzerine. Karışık pizza gibi düşünebilirsiniz. Ben o tarzda sevdiğim için o şekilde yaptım. Şöyle serpiştirdim biberlerimi üstüne. Şurada minik minik doğradığım zeytinlerim var. Onu da üzerine serpiştireceğim. Şu şekilde zeytinlerimi de üzerine aktardıktan sonra en üstüne rendelediğim kaşar peynirini serpeceğim. Sadece orta kısmını serpiyorum. Zaten iç taraftan, e, örgü kısmına da koyduğumuz için tadını verecektir.
İç malzememin üzerini komple kaşarla kapatıyorum. Kaşarı da üzerine serpiştirdim gördüğünüz gibi. Kaşar eriyecektir üzerinde. Şimdi üzerine, pardon yan kısmına yumurta sarısı süreceğim. Evet, gördüğünüz gibi yumurta sarısını da sürdükten sonra çok güzel bir görünüm elde ettik. Misafirleriniz geldiğinde hazırlayabileceğiniz, kahvaltıya böyle şık bir görünüm için hazırlayabileceğiniz bir tarif bu. Şimdi tarifimi yüz seksen derecelik fırında yarım saat kırk beş dakika arası pişireceğim. Gördüğünüz gibi yeni çıktı ve fazlasıyla yumuşak bir hamur elde ettik. Bu şekilde istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz.